Bilgilerinizi muhafaza etmekten çekinmeyin. Ee, konunun çıkış noktasında da biz bilgilerimizin zekatını vermek zorundayız. Dostluklarımızı iyi seçmek zorundayız. Ve tabii ki yolla bu arkadaşlar da önemli. Yani Ümre'ye giderken de aynı şey oldu. Yani bir hocayla tanıştım. O hocam rehberlik yapar mısın dedi. Ondan sonra rehberlik yapmaya başladım. İşte kitap yazarken bir arkadaş bunları yazar mısın dedi. Bir, bir yazdım. Onu da söyleyeyim hocam burada. Paylaşıyorum diye bir köşe verdi bana. Dedi ki bir şeyler konuştuk uzun uzun. uzun. üç dört yani kısacık üç dört saatlik bir konuşma yaptık. Ondan sonra dedi ya bu konuştuklarımızı bir yazsana. Ben de yazdım. Gönderdim. Ayda çıkan, ayda bir defa çıkan bir dergiydi. İkinci ayın başında beni aradı. Dedi yazın gelmedi. Dedim ne yazı gönderdim ya. Yok dedi ya devam. O devam demesi benim on iki sene boyunca o dergide yazmamı sağladı. on iki sene o dergide yazdım. Sonra bir arkadaş dedi ki ya bunlar dergiler güzel de kayboluyor. Gel dedi bunu kitap yap. İşte bu kitap çıktı. Ondan sonra ya bir arkadaş Almanya'da fuar varmış gider misin dedi. Hadi giderim dedim. Gittim bana başka bir kapı açtı. İşte demin e, hocamın anlattığı gibi Selvi Hanım bana aradı. Kütüphane var mı dedi. Bak bir kütüphane kurdum. Sonrasında sizlerle tanıştım. Hayatta her basamak başka bir basamağın öncülüğüdür. Öncüsüdür. İyi basamak seçin. Basamakları seçtiğinizde size fayda sağlayacağını düşünün. Gerisi önemli değil.
Eyvallah. Peki üstad.